Evet, 3 gündür kontrol altına alınamayan orman yangını, Adana'da meydana gelen orman yangını kontrol altına alındı. Sayın Bakan'ın açıklaması bu şekildeydi. Adana özelinde orman yangınlarını konuşacağız. Çok değerli bir konuğumuz var. Kastamonu Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Ömer Küçük. Sayın Küçük, günaydın, merhaba, yayınımıza hoş geldiniz.
Günaydın Merve Hanım, merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Sayın Küçük, bakanın açıklamasını izleyicilerimize aktarırken çok önemli bir ifade kullandı aslında. Yangının kontrol altına alındığını, soğutma çalışmalarının devam ettiğini söyledi. Ormanları kullanırken dikkatli olalım. Bu yıl Türkiye'de %30-40 oranında orman yangınlarında artış olduğunu da ifade etti ki bence altını çizmemiz gereken bir nokta. Neler söylersiniz? Orman yangınları daha çok neden kaynaklı ve bizlere düşen görevler neler?
Şimdi Merve Hanım, bildiğiniz üzere özellikle orman yangınları yaz mevsiminde daha çok karşımıza gelen bir husus. Özellikle sıcakların artmasıyla beraber havadaki nispi nemin düşmesi ve yüksek rüzgarların oluştuğu şartlarda meydana geldiğinde çok büyük alan kayıpları söz konusu olabiliyor. Tabii burada şu husus son derece önemli. Uzun dönemlerde meydana gelen ekstrem meteorolojik şartlar ormandaki yanıcı maddeleri kurutucu hale getiriyor ve yangın çıkması noktasında da çok geniş alanlarda yangınların etkili olduğunu görebiliyoruz. Yangınların sebeplerine değindiğimiz takdirde en önemli sebebinin insan faktörü olduğunu görüyoruz. Dünyadaki istatistiklere baktığımızda sadece ülkemiz için değil, hem Avrupa'da hem de dünyada orman yangınlarıyla mücadele eden büyük ülkelerin istatistiklerine baktığımızda %90'a yakın bir oranda insan faktörünün öne çıktığını görmekteyiz. Keza bu orman yangınında da bu hususu göz önünde bulundurmak lazım. Zira yangının çıktığı noktalar üzerinde bir değerlendirme yapmak gerekirse aynı anda 4-5 farklı noktadan yangının çıkması normal bir durum değil. Zaten normal şartlar altında belli sıcaklıkta, nispi nem ve rüzgarda kendi kendine yangının meydana gelmesi mümkün değil. Ya yıldırım kaynaklı olacak ya da insan faktörüyle meydana gelecektir.
Evet, bir tabii sabotaj ve suikast ihtimali de bu anlamda değerlendiriyor. Adana özelinden yola çıkacak olursak ki siz de çoğunlukla yangınların insan kaynaklı ve ihmalden kaynaklı olduğunu ifade ettiniz. Tabii çıkan yangının rüzgarın hızıyla sizin de dediğiniz gibi meteorolojik etkenlerden dolayı hızla yayıldığı durumlar da oluyor. Büyük alanlarda ateşi hapsetmek, onu kontrole altına almak, kontrol altında tutmak da çok önemli bir durum. Bu anlamda ekiplerin mücadelesi, müdahalesi nasıl sürüyor bu aşamada?
Şimdi Merve Hanım, Türkiye'de Orman Genel Müdürlüğü yangınların mücadelesinde, koordinasyonunda ve söndürülmesinde yetkili bir kuruluş.
Hı hı.
Ve özellikle gerek yangın öncesinden meteoroloji erken uyarı sisteminden alınan verilerle bir bölgedeki çıkabilecek yangına, potansiyel yangın alanlarının belirlenmesi noktasında bir sistem mevcut. Bu noktada iyi bir çalışma içerisindeler. İkincisi yine gerek hava ekiplerinin gerekse yer ekiplerinin konumlarını bildiren ve yangın anında bunları etkili bir şekilde sevk eden yangın yönetim sistemi var. Bu sistemde entegre kullanılıyor.
Hı hı.
Üçüncüsü de yangınların çıkması durumunda kulelere yerleştirilen uzaktan algılama sistemleri, kamera sistemleri, özellikle dumana ve ısıya duyarlı sistemler sayesinde yaklaşık 10-15 kilometre uzaklıktaki bir mesafede çıkan bir yangını bile hemen algılayıp ekiplerin kısa sürede oraya sevk edilmesine sebep olan bir sistem var.
Hı hı.
Dolayısıyla aslında teknolojik açıdan, personel açısından, ekipman açısından Orman Genel Müdürlüğü bu noktada hakikaten iyi bir noktada ama ekstrem meteorolojik şartlar altında bu sistemin bir hakikati, yani yangınları geçmişte de yaşadık.
Evet.
Bundan sonra da yaşayacağız. İlk müdahaleler yerinde zamanında olabilir ama maalesef bazen aşırı meteorolojik şartlarda müdahaleler yetersiz kalınabiliyor.
Hı hı.
Nitekim sizler de takip ediyorsunuzdur. Amerika'da hala devam eden çok büyük bir yangın var Kaliforniya'da.
Evet, Kaliforniya'da.
Geçen yıl yine Avustralya'da çok büyük yangına, aylarca süren bir yangına şahit olduk. Ekipler özverili çalışıyor ama burada biraz vatandaşlarımızın çok duyarlı olması lazım. Özellikle Poyraz ve Lodos rüzgarlarının olduğu, kurutucu etkiye sıcak hava kütlesini getiren bu rüzgarların olduğu dönemlerde ormana yakın yerlere girmememiz, ormana giriş çıkışların yasaklanması lazım. Yine ülkemizin ormanla bitişik olan tarım arazileri var. Özellikle hasattan sonra kalan tarımsal atıkların yakılmasına gidiliyor. Bu yanlış uygulamadan bir an önce dönülmesi lazım. Özellikle bu rüzgarlı havalarda anız yangınları sebebiyle çok süratli bir şekilde, çünkü ince bir yanıcı materyalden oluşuyor, süratli bir şekilde ormana sirayet etmesi durumu söz konusu olabiliyor ve büyük alanlar, emekle yetiştirilen, zaman harcanan çok büyük alanlar kısa sürede yanabiliyor. Bu noktada azami hassasiyet göstermemiz lazım.
Evet, bu çerçevede peki sizin de ifade ettiğiniz gibi yangının oluşmasını engellemek amacıyla ne gibi tedbirler almalıyız?
Özellikle yaz aylarında her ilde zaten yangın sezonu öncesinde valilerimizin koordinasyonunda yangınlarla mücadele ve önleme komisyonu toplantıları yapılır.
Evet.
Bu yangına hassas bölgeler dediğimiz, yani geçmişte sıklıkla yangın çıkan bölgeler, bir de yanıcı madde özellikleri bakımından genç meşcerelerin olduğu bölgeleri yangın sezonunda vatandaşlarımızın giriş çıkışına yasaklamamız lazım. Ekstrem hava hallerinin olduğu ki ülkemiz için Meteoroloji Genel Müdürlüğü birkaç gün öncesinden bu verileri sağlayabiliyor. Yüksek sıcaklıkların, yüksek rüzgarların ve düşük nemin olduğu dönemlerde, özellikle Poyraz ve Lodos rüzgarlarının olduğu dönemlerde yine ekstrem bir şekilde vatandaşların uyarılması, yangın ekiplerinin teyakkuzda bekletilmesi lazım. Anız yangınlarının Ağustos aylarında hasattan sonra kesinlikle kesinlikle yani vatandaşlarımız bu konuda uyarılmalı, eğitilmeli, yakılmaması, çıkartılmaması lazım. Ormanlara giriş çıkışın belli noktalarda kontrol altına alınması lazım. Zira son dönemlerde, son yılları incelediğimiz zaman kurak periyotların daha uzun olduğunu görüyoruz ve yayıldığını görüyoruz. Dolayısıyla yangın sezonunun da uzadığını görüyoruz. Böyle bir zaman dilimiyle karşı karşıya kalıyoruz. Bu sebeple az önce ifade ettiğimiz hususları, tedbirleri uygulayabilirsek daha da başarılı olabiliriz. Bunun yanında Orman Genel Müdürlüğümüzün de elbette yaptığı çalışmalar var. Yangına hassas olan kızılçam türlerinde bakım çalışmalarına biraz daha ağırlık verilmesi lazım. Bakımı yapılmayan, yani yanıcı madde miktarının yoğun olduğu meşcerelerde zamanında bakım çalışmalarını da yaparak bu noktalardaki çıkabilecek yangınların düşük enerjili olmasına imkan tanıma durumunda olabiliriz ve böylece de çıkabilecek yangın daha kısa sürede daha az ekipmanla kontrol altına alınabilir.
Evet, şimdi tabii kontrol altına almak için birçok yöntem de kullanılıyor. Orman yangınının tabii daha fazla yere sirayet ettiği durumunda çeşitli müdahaleler de gerçekleşiyor. Örneğin uçak ve havadan müdahaleye ne zaman ihtiyaç duyuluyor?
Şimdi biz yangınları bu noktada iki kategoriye ayırıyoruz.
Hı hı.
Yeni başlamış yangınlar örtü yangınları olarak ve zeminde devam eden yangınlardır. Bunlar çok tehlikeli olmayan birkaç arazözle kontrol altına alınabilecek yangınlardır. Bizim için en tehlikeli olan örtü yangınından tepeye dönüşen, yani ağaçların tepesini yakarak ilerleyen yangınlar ki bunlar tepe yangınlarıdır. Zira bu yangınlar rüzgara açık oldukları için hem rüzgarı arkasına alır hem de yangın kendi rüzgarını oluşturarak daha geniş alanlara süratle yayılır. Tepe yangınları da dolayısıyla hem yer ekiplerimiz, yani arazöz ekiplerimiz, hem de hava ekipleriyle müdahale edilir.
Evet.
Yani helikopter ve uçaklarla.
Hı hı.
Burada belki biraz teknik bilgi olacak ama şunu da ifade etmekte yarar var diye düşünüyorum.
Buyurunuz.
Çok çok büyük yangınlarda, yangın hattının çok genişlediği durumlarda, kilometrelere ulaştığı durumlarda yangını kenarlardan tutma adına karşı ateş dediğimiz tekniğin de uygulanması gerektiğini düşünüyoruz. Zira bu teknik farklı ülkelerde uygulanıyor. Büyük bir yangını başka küçük bir yangınla kontrol altına alma tekniğidir. Ana yangının ilerleme istikametinde belirli bir mesafede siz karşı bir yangın çıkartırsınız ve burada çıkarttığınız yangınla ana yangının önündeki yanıcı madde miktarını azaltırsınız veya yakarsınız. Böylece iki yangın birleştiği zaman ana yangın önünde yakabileceği bir materyal bulamayacağı için kendi kendine sönme durumuyla karşı karşıya kalacak. Bu aslında farklı ülkelerde kullanılan bir teknik ama ülkemiz için çok yeni bir teknik sayılabilir. Çok nadir olarak kullanılıyor. Tabii burada kamuoyunun da baskısı söz konusu olabiliyor. Yani ormanı kendi elinizle yakıyormuşsunuz gibi bir algısı da söz konusu olabilir. Ama çok büyük alanları kaybetmek yerine küçük alanları feda ederek büyük yangınları, büyük alan kayıplarını kontrol altına alma adına uygulanan bir teknik.
Peki, Kastamonu Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Ömer Küçük, teşekkür ediyoruz yayınımıza katkınız için, sağ olunuz.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler.